Çok güzel. Herkesin emeği geçen tüm arkadaşlara Allah kolaylık versin. Başarılar dileriz. Resmen gerçekten güzel olmuş. Zaten bizim böyle bir ilçemizde de böyle bir şey gerekliyordu. Yani yakışır. Yakışır da yakışmış da yani.
Güzel bulduk. Yani önceki yola bakarsak yani aslında yolun seyri falan da değişti. Yani yapanların ve emeği geçen bütün herkese teşekkür ediyoruz.
Yapanın, yaptıranın eline emeğine sağlık. En azından buraya yakışmış. Çok da güzel olmuş. Şehirler arası yol gibi duble yol olmuş. Allah razı olsun.
Valla iyi buluyoruz çalışmaları da. Her şey güzel, yeşillik alanlar, geniş yollar. Memnunuz yani. Park yerleri mümkün, bayağı park yerleri de var.
Çevre düzenlemesi çok mükemmel derecede, peyzaj çalışmaları her şeyle mükemmel. Yani şu anda ışıklandırmasından tutalım. Yani şöyle diyeyim ben size, eski Başiskele Belediyesi'nin yerini biz hep iyiydi diyorduk. Buraya geldik dağın başı dedik ama bugünkü pozisyona baktığımız zaman gerçekten de olması gereken üzerinde güzel bir şeyler çıktı.
Muhteşem olmuş. Ben başkentten geliyorum. İnanılmaz bir vizyon katmış. Gayet hoş.
Şehirler arası yol gibi oldu. Kalitesi de belli oluyor. Boyaları da çok güzel olmuş. Ellerine sağlık diyorum.